Muğlaspor'un dün gece gerçekleştirilen şampiyonluk kutlamalarında Merkez T V'nin hazırladığı özel belgesel geceye damga vurdu. Şampiyonluk yolculuğunu konu alan belgesel izleyicilerden büyük ilgi gördü. Merkez T V Haber Müdürü Emre Turan'ın hazırlayıp sunduğu belgesel gösterimi Muğla Valisi İdris Akbıyık, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras ve Menteşe Belediye Başkanı Gonca Köksal Aras'ın da katılımıyla gerçekleştirildi. Belgesel hem duygusal anlara hem de coşkulu alkışlara sahne oldu. Şampiyonluk coşkusunu bir kez daha yaşatan bu özel yapım, Muğlaspor taraftarlarına unutulmaz bir gece yaşattı. Bu çok özel belgeseli kaçıranlar Merkez T V YouTube hesabından tekrarını izleyebilirler.
Bir şehirli olmak, Muğlalı olmak sadece burada doğmak demek değildir. Hep diyor ya, Allah şahidimdir, bu şehri çok seviyorum. Dünyanın en güzel şehrinde yaşıyoruz. Türkiye'nin en güzel şehrinde yaşıyoruz. Bunun değerini bileceğiz.
Muğla Spor'umuz bize daha bir sene geçmeden iki kez şampiyonluk gururunu yaşattı. Teşekkür ediyoruz.
Bizler sadece vesile olabiliriz. Ama ama büyük özveri, büyük mücadele, teknik direktörün, teknik heyetin ve kanını, canını, terini o sahaya bırakan büyük futbolcuların, kardeşlerimin gözlerinden öpüyorum.
Muğla'ya her şey yakışır. Muğla'ya şampiyonluk yakışır. Bütün bu yatırımların yapılmasında bizlere destek olan Cumhurbaşkanımıza, bakanlarımıza buradan şükranlarımızı sunuyoruz. Muğlaspor'un şampiyonluğunda başta futbolcularımız olmak üzere kulüp başkanımıza, yöneticilerimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Menteşe Kaymakamımıza, Menteşe e, Belediye Başkanımıza, Muğla Vakfımıza teşekkür ediyorum. Size şampiyonluk yakışır. İnşallah hedef birinci lig. Hayırlı olsun ikinci lig.
Şampiyon Muğla'mıza selam olsun. Teşekkürler Muğlaspor. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu şampiyonu Muğlaspor'umuz ikinci ligde. Cumhuriyet Meydanı'nda işte şampiyon Muğlaspor'umuzun ikinci lige çıkışı ve şampiyonluk kutlamamız. Hayırlı olsun Muğla. Harikasın Muğlaspor.
Bugün düğün var, bugün bayram var. Bugün uyan işte tören var.
Şampiyon Muğla, şampiyon Muğla, her bir yürek atar. Şampiyon Muğla, her yerden var, her yerde bugün uyanış ve tören var. Şampiyon Muğla, şampiyon Muğla, her bir yürek atar.